Aa, Mickey Mouse, Emir. Bak Mickey Mouse, bak. Bak.
Aynadan görelim.
Aynadan bak, aynadan Mickey Mouse. Ne oldu?
İstemiyor musun? Tamam.
Tamam, açık kalsın. İstemiyor musun? Tamam. İstersen kucağında tut.
Bunu koyabilir miyim? Şöyle. Ön tarafına.
Ha.
Ellerini açıkta kalsın mı?
Tamam, öyle öyle. Bir şey olmaz amcası. Koyabiliyorsun böyle. Çok da önemli değil.
Benim için de fark etmez.
Kıl girsin öne. İyi mi Emir?
Kaşınmasın sadece. Başka şey değil.
Tamam.
Sen istemediğin şeyi bana söyle, tamam mı? Kesinlikle yapmam. Anlaştık mı? Tamam. İstemediğin şeyi söyle sen bana.
O, hoşuna gitmeyen bir şey olursa?
Ben bunu istemiyorum de yapmayalım.
Hmm. Bu makine mi ses çıkaran? Senin de makinen var mı amcası?
Evet, o var.
Tamam. Emir'e o makineden de yapacak mısın?
Yani isterse yaparım ama istemezse yapmam.
Tamam.
O benim bileceğim bir şey değil. O kendisi söyleyecek.
Tamam, anlaştık. Emir bana da bak arada. Emir bana bak bana. <laughs> Hadi bismillah. Vay, çok tatlı olacak. Oğlum zaten yakışıklı maşallah. Vay.
Çok güzel oluyor.
Vay.
Bir yandan da biraz daha alayım mı?
Hı.
Bir yandan da biraz daha alayım mı?
Evet, sıkıntı yok.
Tercih yaptın mı?
Ha?
Tercih yaptın mı?
Tercih yapmadık daha.
Şimdi hatırladım da aramıştım ben okulu.
Evet, aramıştık.
Evet.
Gittim ben.
Öyle mi?
Okula gittim.
Ne güzel oldu öyle.
Ne düşünüyorsunuz abi?
Şimdi orayı yapacak Emir.
Ya orası uymaz bize.
Öyle mi?
Uymaz yani şey anlamında. Kız çocuğu ya.
Aferin oğluma ya.
Ha.
Uymaz yani.
Anladım abi.
Ulaşım çok kötü.
Abi zaten İstanbul'da valla yani.
Yani oraya ulaşım da daha da kötü.
Evet. Ve Anadolu'da daha sıkıntı. Avrupa kısmı yine daha iyi. Avrupa'da
Şey var herhalde.
Aferin oğluma benim.
Biruni olacak.
efendim?
Biruni olacak herhalde.
Ha, Biruni, Biruni. Abi Avrupa'da 24 saat metrobüs var.